Əla eşidirik, buyurun.
Gününüz, akşamınız hayır olsun Sayın Bakanım. Muhterem Bakanım, biz buradan açtık.
Biz sizi eşidirik Mustafa Bey, buyur. Təbrik edirəm sizi bir daha.
Efendim selam, saygılar, gününüz, akşamınız hayır olsun. Sayın Bakanım, çok tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Maşallah diaspora olarak dünyanın her tarafındaki Azerbaycan hizmetlerini takip ediyorsunuz. Allah razı olsun sizden. Biz burada herkese, katılanlara saygılarımı sunuyorum. Buyurduğunuz gibi Şuşa ile kardeş şehir olmuştuk. Ben o zaman Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteriydim. Daha sonra Talas Belediye Başkanlığı'na başlayınca Azerbaycan Şuşa Kültür Evi'ni yaptık. Şuşa Kalesi'ne benzettik. Çok güzel bir yer oldu. Siz de gördünüz. Buraya kadar teşrif ettiniz. Aynı zamanda Azerbaycan Kardeşlik Parkı yapmıştık. Karabağ anıtını ve amfisini de oraya yerleştirdik. Aynı zamanda Türk Dünyası Şair ve Yazarlar Topluluğu'nun güzel 4 gün süren ama en fazla da Azerbaycanlı sanatçıların olduğu bir program yaptık. Siz de bizi 2025 yılı içerisinde biraz önce ifade edildiği gibi çok teşekkür ediyorum. Madalyayla taltif ettiniz. O benim için çok büyük onurdur. Ben burada Şuşa Kültür Evi'nde görev yapan arkadaşlarıma başta Erşad Bey olmak üzere Kadınlar ve Gençler Komitesi'ne çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. İyi çalışıyorlar, sağ olsunlar. Zat haliniz bizi çok iyi takip ediyorsunuz. Fuat Bakanım, sağ olun. Aynı zamanda yardımcınız Vali Bey sizinle irtibatta sürekli. Ben hepinize sağlıklar diliyorum, teşekkür ediyorum. Bize bir emriniz olursa emrinizi bekliyorum.
Mustafa Bey, Cumhurbaşkanımız başta olmaqla sizin bütün bizim qardaşlarımıza çox böyük təşəkkür düşür. Həm müharibə zamanı, ümumiyyətcə Azərbaycan müstəqilliyi olan gündən hər zaman biz Türkiyədən qardaşlıq, dostluq görmüşük və Siz də o insanlardansınız ki, bu qardaşlıq, dostluğu real bir vəziyyətə çevirmişsiniz və kim Türkiyədə olursa mütləq şəkildə Kayseri'də olsun, Talasa getsin və oradakı Dostluq Azərbaycan Parkına baxsın, bizim Şuşa Azərbaycan evinə baxsın.
Eyvallah. Evet.
Və Mustafa Bey də heç bir dəfə elə olmayıb ki, Azərbaycandan gələn adam bekar boş buraxsın. Hər zaman ona çox böyük dəstək olub. Bütün sizin həmkarlarınıza da dərin təşəkkürümü bildirirəm. Çox sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Malum haliniz Şuşa Kültür Evi'nde Sayın Cumhurbaşkanımız İlhan Aliyev'in de seçimlerinde burası bir merkez olarak vazife yaptı. Ondan dolayı da onur duyuyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Gününüz, akşamınız hayırlı olsun.
Olun Mustafa bəy. Növbəti.